Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Elbette her toplumda her çeşit insan bulunmaktadır. Fakat bu videoda yapılan kıyaslamalar Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa toplumlarının genel halleri göz önüne alınarak yapılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya olabildiğince objektif gözlerle bakmaya çalıştığımızda karşımıza bazı belirgin farklılıklar çıkmaktadır. Temel anlamda Amerika özgürlükleri, Avrupa ise insan haklarını ön planda tutan sosyal devlet anlayışını savunur. Bu nedenle Amerika'da gelir dağılımındaki eşitsizlik Avrupa'dan daha kötü durumdadır. Fakat Amerika'nın zengini Avrupa'nın zengininden çok daha zengindir. Bu durumun ilginç bir sonucu olarak liberalizm Amerika'da sol olarak adlandırılırken Avrupa'da sağ olarak adlandırılır. Amerikan toplumunu oluşturan bireylerin yaşam güçleri materyalist arzularla oluşturdukları hayallere erişmek için çalışma alışkanlığından gelir. Bir Amerikalı çalışır, her şeyin en iyisine sahip olmak ister ve para için birçok şeyi feda edebilir. Avrupalılar ise hayata daha romantik yaklaşır. Onların yaşam güçleri hayatlarında büyük öneme sahip olacak muhteşem anları deneyimleme arzusundan gelir. Bir Avrupalı ihtiyaçlarım karşılansın, karnım doysun da mutlu olayım yeter der. Avrupalılar Amerikalılara oranla genel kültür konusunda daha bilgilidir. Amerikalılar ile Avrupalılar arasındaki en belirgin farklardan biri de budur. Avrupalıların daha kültürlü oldukları bir gerçektir. Çünkü Avrupa insanının hayatta en önem verdiği şeylerin başında kültürlü olmak, mevzuları takip etmek ve gerektiğinde ses çıkartmak gelir. Bunun aksine Amerikalıların hayatta en çok önem verdikleri şey mutlu olmaktır. Bir Amerikalı için Suriye'de neler olup bittiğinin bir önemi yoktur. Kendisi mutluysa olay bitmiştir. Avrupalı ise olayları merak eder, işin perde arkasını araştırır, gider arkadaşlarıyla tartışır, onu mutsuz etse de bilgiye ulaşmak ister. Avrupalı insanların hayata kendi bakış açıları vardır. Genelde onlara medya yoluyla empoze edilmeye çalışan şeyleri fark eder ve olayları farklı şekilde değerlendirebilirler. Bunun aksine Amerikalılarda sürü psikolojisi vardır. Eğer bir kavram medya tarafından kötülenirse ve çevredeki insanlar da bunu yapmaya başlarsa Amerikalı olayı sorgulamaz ve hemen o kavramın karşısında yer alır. Amerikan toplumunun büyük bir bölümü sıradan düz insanlardan oluşur. Fakat küçük bir bölümü çok eğitimli ve zekidir. Bu küçük bölüm hayatlarını bilime ve teknolojiye adar. Bu nedenle 20. yüzyılın başlarından itibaren Amerika bilimsel buluşlar açısından Avrupa'nın önündedir. Fakat Avrupalılar da boş durmaz. Onlar da hayatlarını sanata ve felsefeye adarlar. Ortalama bir Avrupalı sizinle Dadaizm hakkında sohbet edebilir, size bir Shakespeare şiiri okuyabilir. Amerikalılar genel olarak Avrupalılardan daha sıcakkanlıdır. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız günde ortalama 50 kişiyle konuşabilirsiniz ama az konuşursunuz. Bir Amerikalıyla yüzeysel bir şekilde konuşup geçersiniz. Avrupa'da durum biraz daha farklıdır. Eğer Avrupa'da yaşıyorsanız günde belki yalnızca 5 kişiyle konuşursunuz ama derin ve uzun konuşursunuz. Amerikalılar ve Avrupalılar arasındaki farklardan bahsederken çok sık kullanılan bir cümle vardır.
Avrupalılar için 100 kilometre uzun mesafe, Amerikalılar için 100 yıl uzun zamandır. Gerçekten de öyledir. Amerika'nın batılı anlamda tarihi çok olmadığı için bir Amerikalıya 100 yıl çok uzun zamanmış gibi gelir. Aynı şekilde Avrupa ülkeleri küçük oldukları için 100 kilometre onlara çok uzun bir mesafe gibi gelecektir. Amerikalılar marjinal düşünceleri olağan karşılamazlar. Terör, komünizm, antimilitarizm gibi laflar ederseniz Amerikalı karşı çıkar. Bir Amerikalı ordusunu seviyordur, ülkesinin dünyaya barış getirdiğini düşünüyordur. Avrupalılar marjinal düşüncelere açıktır. Bir Avrupalıya komünist olduğunuzu veya devletlerin silahlanmaya bir son vermesi gerektiği gibi şeyler söylerseniz sizi dinler ve anlamaya çalışır. Katılır veya katılmaz ama hiçbir zaman öfkelenmez veya kestirip atmaz. Amerikalılar sporun bir şov olduğunu düşünür ve işin eğlencesine bakar. Bu nedenle Amerika'da yapılan sporlar her zaman şov içerir. Avrupalı'yı spor takip etmeye iten şey mücadeledir. Sahada bir mücadele verilmektedir ve sırf bu yüzden o maç izlenmelidir. Amerikan medyası gözle görülür bir şekilde halkı uyuşturmak üzerine kuruludur. Mesela bir haber kanalında çıkan Amerika'da terörist varmış şeklindeki haberi diğer tüm kanallarda da görürsünüz. Bu nedenle Amerikan toplumu kolayca yönlendirilebilir, eğilip bükülebilir bir toplumdur. Avrupa'da ise işler biraz daha farklıdır. Avrupa medyası açık açık insanları uyuşturmaya kalkmaz. Çünkü hemen aydınlar tarafından tepki gösterilir. Yani Avrupalı öyle ucuz numaraları yemez. Fakat bu demek değildir ki Avrupa medyası insanları uyuşturmasın. O da yapar bunu ama daha gizli bir şekilde. İnsanların bilinçaltına mesaj göndererek yapar. Ama yine de Avrupa toplumu bu anlamda yönlendirilebilir, eğilip bükülebilir bir toplum değildir. Amerikalıların büyük bir bölümü kendini Hristiyan olarak tanımlar. Tabi dinlerine bağlılıkları hayatlarında ön planda değildir ama yine de Tanrı'ya inanırlar. Eğlenmek ve güzel vakit geçirmek için kiliselere giderler. Bunun aksine Avrupa'da özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra agnostik düşünceler artmıştır. Bugün Avrupalıların büyük bir bölümü Tanrı'ya inanmadığını ya da Tanrı'nın var olup olmadığı bilgisine ulaşılamayacağını söyler. Amerikan barlarının büyük çoğunluğu canlı, ışıklı ve renkli mekanlardır. Her yerde televizyon bulunur ve büyük ihtimalle spor kanalları açıktır. Avrupa'da durum buna hiç benzemez. Avrupa barları genellikle karanlıktır, içeride loş bir ışık vardır ve alttan alta bir müzik çalar. Avrupa barlarında televizyon görmek ve televizyonda spor kanalı açık olduğuna denk gelmek oldukça zordur. Amerikalılar sürekli yüzünüze güler. Sizi sevmeseler bile yaparlar bunu. Bu nedenle yapmacık bir hallerinin olduğu düşünülebilir. Sizi tanımayan sokakta veya metrodaki insanlar bile yüzünüze güler, size selam verir. Bunun aksine Avrupalı nasıl hissediyorsa öyle davranır. Genelde yüzü asık olur ve size hiçbir şekilde gülümsemez. Amerikalı gibi gülümseme zorunluluğu hissetmiyordur. Bu nedenle Avrupa sokaklarında kendinizi yalnız ve terk edilmiş hissedebilirsiniz. Eğer Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olursanız Amerikan toplumu sizi anında bir Amerikalı olarak kabul eder.
Size hiçbir şey sorulmaz, kökenin neresi diye kurcalanmaz çünkü zaten herkesin kökeni başka bir yerdir. Avrupa'da işler daha farklıdır. Eğer herhangi bir Avrupa ülkesinden vatandaşlık alırsanız Avrupa toplumu tarafından her daim kökeniniz ile adlandırılırsınız. Bu anlamda Avrupalılar daha kapalıdır. Amerikalılar genel olarak daha rahat insanlardır. Gündelik kıyafet ve terliklerini giyip gezerler, mevzuları çok da kafaya takmazlar, fast food yer geçerler. Bunun aksine Avrupalılarda bu rahatlık yoktur. Avrupalı şık giyinmeye çalışır, kafasına takılan mevzuları çok düşünür, iyi ve sağlıklı bir yemek yemek ister.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.